Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde sizlerin de gördüğü gibi toplarımız bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimize geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Stüdyomuzda saatler yirmi bir otuz biri gösteriyor. Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. altmış adet topumuz bulunuyor. altmış numara arasından altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Eğer sizler altı numaranın altısında doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiyemiz on yedi milyon yüz altmış bir bin sekiz yüz doksan dört T L sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da tüm detayıyla, küsuratıyla sizlerle alt bantta paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız efendim, Süper Loto çekilişimiz saatler yirmi bir otuz ikiyi gösterirken stüdyomuzda başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Evet, makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor olacak. Hava akımıyla şimdi toplarımız karışmaya başlıyor. Bakalım Süper Loto çekilişimizin ilk şanslı numarası bu akşam için ne olacak?
on dokuz oldu ilk numaramız. İkincisi için toplarımız durmadan karışmaya devam ediyor. altı numaraya tamamlayacağız. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini bulmak için. otuz sekiz oluyor ikinci kazandıran numaramız. Üçüncüsü için bu defa toplar karışıyor. elli üç oldu üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online nokta com üzerinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalı üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Evet, toplarımız dördüncü şanslı numara için bu defa karıştı. Dördüncü şanslı numaramız kırk oluyor. Son iki numaramız Süper Loto çekilişimizi tamamlamak için ve Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek de hem oyunlarımızı bu uygulama üzerinden oynayabilir hem de sonuçlara yine buradan bakabilirsiniz. Evet, beşinci numaramızsa altmış oluyor. Ve en heyecanlan, çünkü Süper Loto çekilişimizin son, yani büyük ikramiye sahibi ya da sahiplerini belirleyecek olan numara için bu kez toplar karışıyor. Bakalım o numara ne olacak? Ve o numara bu akşam için otuz bir oluyor. Evet, küçükten büyüğe sıralanarak şimdi ekranlarımıza geldi numaralarımız on dokuz, otuz bir, otuz sekiz, kırk, elli üç ve altmış. Bu akşamki Süper Loto çekilişimizin altı şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar akşamı saat yirmi bir otuzda gerçekleşiyor. Yarınsa saat yirmide on numara çekilişimiz var ve saat yirmi bir otuzdaysa tüm zamanların en yüksek ikramiye miktarıyla saat yirmi bir otuzda tekrar hatırlatıyorum, çılgın sayısal loto çekilişimiz olacak. Çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam da bizlere canlı yayında eşlik ettikleri için son evrakları imzalıyor kendileri. Ve son bir hatırlatmayla da yayınımıza veda ediyoruz efendim. w w w nokta milli piyango online nokta com'dan oyunlarımızı oynayabilir, sonuçlara buradan bakabilir ve aynı zamanda tüm Milli Piyango şans oyunlarıyla ilgili tüm detaylara yine buradan ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.